Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Can YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, malum kutu açılımı günümüz. Kutu açılımlarına başlayacağız. Öncesinde birkaç tane şey söyleyeyim. Geçen hafta çok verimli geçmedi. Yeni bir guild'e girdik. Ee, orada güzel, e, bir denemeler yaptık. Caraface'i keseceğiz gibi yüzde yedide çünkü en kötü, e, en iyi try'imiz yüzde yedi idi. Ve bu hafta kesilir diye tahmin ediyorum. Yani on bir on iki olacağımızı düşünüyorum ve N'Zoth progresslemeye başlayacağız büyük ihtimalle. Zaten, e, bu hafta mythic, e, ilk üç boss'un da videosunu YouTube kanalına koymak istiyorum. E, Maut, Rathian ve Skitra'nın. Zaten alt karakterimle hep üç on iki yaptığım için hani herhangi biriyle de girsem onu çekip size koyacağım. Bu hafta dokuz karakterle kutu açıyoruz arkadaşlar. Evet, dokuz tane karakterle. Nişan bitti. Nişanlandık. Ee, güzel yorumlar yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Paladin videomuz vardı. Ona şöyle devam edeceğim. Bir yandan onu, e, G R'ını yapacağım. Haftalık weekly'lerini yapacağım. Ama aynı zamanda da işte back görevlerini, normal bir şekilde s-, mythic sıfırları vesaire de göstereceğim. Belki onu Mage'de de yapabilirim. Şu anda böyle tam şeydeyim. Back görevini bitirip hani sonrasını Mage'de devam edebilirim ya da Shaman'la devam edebilirim. Bakacağız. Paladin'le weekly'sini yaptık. Bir girelim bakalım ne çıkacak. Ee, güzel bir şey bulacak mıyız? Çünkü dokuz tane karakterim var. En alttan başlamak istiyorum. O yüzden Paladin'le ilk karakterimize bakalım ne çıkacak. Ee, korona artık yavaş yavaş azalmaya başladı. Yani sayıları her günden güne takip ediyorum ve azalmayı gözle görebiliyoruz. E tabi insanlar da normalleşmeyle beraber işlerine geri dönmeye başladılar. Bu biraz da aslında oyuncuların, e, azaldığını gözle, hani gözlemleyebiliyoruz şu anda. Çünkü o eski bir anda koronadan dolayı herkesin eve kapandığı şekildeki gibi değil şu an. Buna ne çıksa yarıyor. Şu an herhangi bir eşyanın aman niye bu çıktı demem. Yani her şey yarıyor zaten şu an. Tamam bu da <laughs> yarıyor şeklinde yani. Ee, bakalım hemen. iki bin iki yüz kırk oldu Titan Residuum'u. Şu an mesela bir hata yaptım, hem bunu da göstermiş olayım size. Eğer ki back'inizi almamışsanız, Legendary back'iniz daha yoksa Echoes of Ny'alotha gelmiyor Back, e, chest açtığınızda. O yüzden önce back'inizi alın, sonra on beş chest'i yapın ki Echoes of Ny'alotha kasabilin. Yoksa mesela ben şu anda iki bin civar galiba, e, Echoes of Ny'alotha'yı çöpe atmış oldum. Bu şekilde olmaması için dediğim gibi Echoes of Ny'alotha'larınızı alın. Ee, back'inizi alın ki Echoes of Ny'alotha'larınızı alın. Tam tersi. Bununla dört yüz altmış beş iki tane parça alacağım. Onu da büyük ihtimalle omuzluk ve chest'te kullanırım. Zaten dört yüz kırk beş çünkü bu. Yani en azından öyle tahmin ediyorum.
Tamam, devam edebiliriz. Zaten çok bir hani üstüne duracağım bir şey yok bu karakterimde. Bu altın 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 altı artık çünkü hani Paladin'e gelene kadar çok fazla altın var. Şimdi Shadowlands'te tabii hani bu şekilde olsun istemiyorum. Shadowlands Beta Key umarım gelir. Hani bu hafta, önümüzdeki hafta denemek istiyorum. Çünkü hala daha neyi oynayacağıma karar veremedim. Karar veren varsa ve neden ben bunu kesinlikle bunu oynayacağım diyen varsa bana da yardımcı olursa sevinirim. Tank oynamayı seviyorum ama tank oynamak istemiyorum. Özellikle hani tank oynamak istemiyorum. Bakalım bundan Rogue'umuza ne gelecek. Evet, ayakkabı geldi. Crit dokuz, haste varsa iyi galiba ama dört yüz yetmiş beş parçanın yerine gelmiş. O yüzden çok bir işimize yaramadı. Yani şöyle söyleyeyim. E, I level'ımızı arttırmadı. Yoksa Corruption olarak tabii ki daha iyi. E, üstüne seksen level. Bunlara Essence deniyordu galiba. Aynen, o açıldı. Bir önemi yok. Sonradan baktım hani onun ekstradan size anlatmamın bir önemi yok. Çok önemli bir yer değil yani o. iki bin sekiz yüz yetmiş Titan Residuum, iki bin dört yüz doksan beş Echoes of Ny'alotha's var. Şu anda mı alabileceğim bir şey yok. Belki bir kafalık alırız ama dört yüz seksene beklemek daha yararlı gibi geliyor. Tamam, devam edelim. Hiç hatta şeye bakayım hızlıca. Junkyard on beş Paladin'de, Junkyard on altı Rogue'da. Umarım Junkyard'larla devam eder çünkü Junkyard en kolay dungeon. Warlock'la devam ediyoruz. Bu hafta Warlock'a çok fazla şey yapmam lazım. Çünkü Haste, yani bu hafta dediğim bu arada cumartesiye kadar. Çarşamba ile cumartesi arası Haste üç var. Expedient. Ee, direkt Warlock'un bisi. Yani diğer hiçbir Corruption'ın önemi yok gibi bir şey. Buradan da Haste'li bir güzel Haste'li bir kemer gelirse ya da silah Haste'li yine. Çok işime yarar. Bunun Corruption'ı Haste'li gelir. Crit dokuz falan filan. Evet, bu çok iyi bir şey değil tabi. Ee, hatta yani şey de Equip'u hani işime yarasa şunu kullanırdım. Belki işte yüz seksen dokuz haste veriyor bu. Overclock diye geçiyor. Belki onu kullanabilirdim ama bu da işime yaramıyor. Okey. Bir şey almadık oradan. dört bin üç yüz seksen üç e, assaultları yaptığımda gelecek Echoes of Ny'alotha beş K'ya olacağım ama üstüne beş K daha kasıp en azından iki tane Expedient'ı almak zorundayım. Çünkü Expedient'im şu anda çok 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 iyi seviyede değil. Mesela şu parçamda yok, bir tane silah düşürüp o iki parçaya da bastım mı bence oturacak gibi duruyor karakter. Şu yüzde altı ama crit haste zaten çok önemli değil bu. Dediğim gibi hem silah hem de kemere Haste on iki aldım mı bu haftayı ben aslında tamamlarım. İki tane Expedient yeterli bu karakterime. üç bin yüz altmış olmuş Titan Residuum'u.
Bakalım. Yani bir parça almayacağım. Zaten parçalarım genelde biz. Güzel, bu karakteri de oturttuk arkadaşlar. Buna da çok bir şey kalmadı. Content endgame'i görüyor yani artık. Hunter'ım iki bin yüz liraya falan oldu. Hunter'ım da vuruyor artık. Hani bir de elim ısınmaya başladı. O şey var aslında. Karakter kolay, oynaması çok kolay ama karakteri hiç oynamadığınız için eliniz yatkın olmuyor. Mesela şu an benim tank oynamam çok kolay geliyor. Çünkü hem tank mekaniklerini biliyorum, nerede cooldown açmam gerektiğini biliyorum vesaire. Ama mesela Hunter'da nerede cooldown açmalıyım, nerede ne yapmalıyım hiçbir fikrim olmuyor. Bakalım ne gelecek. Haste Mastery dört yüz yetmiş beş Mastery Proc eşya geldi. Bu da çok işimize yaramayacak. Büyük ihtimalle buna da beş bin yapıp, e, Assault'larla, Emissary'lerle vesaire beş bin yapıp bir tane Haste alırım ki şu parçaya basayım. Bir tane Haste işime görür. Ki zaten elli altı oluyor. Bunu biraz daha arttırabileceğiz. Kaç olmuş? üç bin dokuz yüz doksan Titan istedim. Aslında bir parçayı kırıp şöyle bakalım. Mesela şu parça işime yaramıyordu en son. Aynen. Bu parçayı kırıp deneyebiliriz. Bir tane daha dört yüz seksen eşya deneriz. Şu galiba şu an kötü. Evet. Bir tane kafalık denenebilir. Key'ler ne durumda? Az öncekinde de unuttuk. Buna Shrine gelmiş. Ee, Freehold on altı gelmiş. Warlock'uma çok güzel key gelmiş. Kendi key'imle de yapabilirim. O zaman hızlıca geçiyorum. Bu karakterin mastery'si yüzde altmış. Şu statları da göstereyim. Belki merak eden olur, bakacak olan olur. Druid'imizle devam ediyoruz. Resto Druid. Healer oynadığım karakterim. Ama aynı zamanda şimdi Guardian, e, eşyalarını tekrardan kurdum. Guardian'da oynayabilirim bunu. Bakalım ne gelecek. Offhand geldi. Glimpse of Clarity'li. Zaten aynısı var galiba bende. Aynen, Haste Mastery aynı Offhand var. Tabi buna başka bir Corruption takıp hani de şey yaparım. E, değerlendirebilirim. Zaten biz bu. Başka bir Corruption takıp değerlenebilir. Titan Doom'u var. Haste on iki alabilirim. Expedient evet. yedi bin yüz otuz üç olmuş. Bir Haste on iki daha gider bu karaktere. Çünkü bir tane parçasında galiba aynen bu Haste altı, bunun yerine Haste on iki takabilirim.
Ne gelmiş ki? Toldagor on sekiz. Ben bunu da geçen hafta Toldagor yapmaya çalışıyordum. Yapamamıştım. Kendi key'imi on sekiz yaparsam çok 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 iyi olur bana. Tabii bu haftanın şimdi dungeon'lara da bakacağız. Çok kolay gözükmüyor. Özellikle tanklar için. Son üç karakterim kaldı zaten. Şimdi Warrior dokuz tane karakterle de weekly açmak zormuş gerçekten. Gir çık gir çık gir çık. Şimdi Warrior, D K ve Monk kaldı. Warrior'ıma ne lazım? Of, e, One Hand olabilir. Crit Master çünkü bu. Başka da Versa on iki gelirse hoşuma gider. Bir dakika, ben bunu Arms'ta açacağım aynen. Belki Getiku gelir. dört yüz yetmiş beş silah gelir belki. Derken gelmedi. Crit Mastery, Avoidance, sekiz Leech. Ne, hiçbir işime yaramaz bu. Şöyle bakalım. altı bin dokuz yüz yetmiş Titan Residuum var. dört bin yüz on Echoes of Neolata'sı var. Buna Haste on iki almayacağım. Bunu cumartesiye Versa'ya bekleteceğim büyük ihtimalle. Kasarım beş K'yı. Bir tane Versa yüzde on iki alırım buna. Çünkü şu anda iki parçam da var galiba sadece. Evet. Sadece iki parçam da var. Biraz daha Versa almam lazım bu karaktere. Key'ine gelmiş. K R on sekiz. King's Rest. Bunlara devam edelim. Ha, Demon Hunter'ı da unutmuşum. Sayarken artık karakterleri hatırlamıyorum. Arada Demon Hunter da var. Bundan sonra Demon Hunter, ondan sonra Monk var. Death Knight'ı şu an çok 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 saldım böyle, yani hiç girmiyorum gibi bir şey. Sadece Weekly'sini yaptım bu hafta hatta. Başka hiçbir şey yapmadım. Çünkü Death Knight'ı hiç oynayasım yok. Bence çok da iyi değil yani. Çok aşırı Death Knight tank seven, blooddk seven bir- biri değilseniz yani oynaması çok keyifli gelmiyor bana, öyle söyleyeyim. Hatta bunu da Frost'ta açacağım. Ve Twilight <laughs> üç geldi yine. Bu Twilight'lardan kurtulamıyorum. Burada çok güzel parçaya geldi aslında. Ee, bu işime yarar. Yani şunun yerine dok-, dört yüz altmış beş yerine dört yüz yetmiş beş takacağım. Üstüne dört yüz yetmiş beş silah takabileceğim. dört yüz yetmiş yerine. O yüzden bayağı işime yarayabilir bu parça benim. Ama yani bu şu Twilight'lardan bir tane bile Monk'uma gelmedi ya da Warrior'a gelmedi. Çok garip. Bu karaktere sürekli Twilight geliyor. Bir parçamda daha Twilight var. Onu da göstereyim hatta. Hızlıca. Bu, bu da mesela güzel bir parça. Hı, bu da Twilight üç. Yani karakter inanılmaz şanslı Twilight konusunda. Şöyle yapalım. Bunu taktıktan sonra da şu dört yüz yetmiş beş silahımızı takalım. Evet, güzel. Bayağı iyi oldu.
Twilight, Twilight. Gidiyoruz valla bu karaktere. Şanslı. Hemen hatta üstümde var galiba, aynen. Şunu da taktık mı? Tamam. Hiç bir şey olmamış. <laughs> Dünden bugüne geldik. Yine Twilight'ımız var. Hatta her şeyimizin level up, e, I level upgrade oldu bana yani dümdüz eşya. on iki bin Titan Acid'im var ama alacağım bir şey yok. sekiz bin oldu. Versalar geldiğinde bununla mutlaka iki tane almak istiyorum. O yüzden on bin yapacağım bu karakterime. on bin Echoes of Neolt yapıp iki tane Versa alacağım. Şu Versa on ikim sadece tek başına yetmiyor ama, e, Bekini on iki hala olduğu için de Corruption Resistance'ım yetmiyor. O da biraz sıkıntı yaratıyor. Ki ne gelmiş? Toldagor on altı. Bunun da mı Toldagor'u yoktu? Aynen, bunda da yok. Toldagor on altı yaparsam bin dokuz yüz falan olur galiba. Ve Demon Hunter'a geçiyoruz. Bu önümüzdeki iki hafta zaten yani şeyler konusunda, Mythic Plus'lar konusunda biraz keyifli değil. Affix'ler zor. Ee, böyle rahat rahat pushlayabileceğiniz ya da işte hadi şunu yapalım, bu key'i yapalım, şunu yapalım tarzında değil. O yüzden biraz daha alt kasıp daha fazla farklı oyunlar oynayacağımız bir hafta olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Trinket geldi. Yani şu Trinket'in hiçbir çarda e, işe yaradığını görmedim ama belki dört yüz yetmiş beş olduğu için belki o da Harlan kullanıyorum ya- ve Vita kullanıyorum yanına ama e, belki kullanabilirim. Bilmiyorum ama P V P trinketi galiba bu. P V P'de çok iyi diye duydum. Bakalım. on bine çok yaklaştı. Dediğim gibi cumartesi günü Versa üçler geliyor. Bu karakterimle de iki tane Versa alacağım. E, ikiden fazlasına gerek yok. Zaten bu karakterimin çok fazla şey corruption'ı var. Yani zaten şu an bile elli iki ile oynuyorum. Hani bir şeyleri çıkartıp öyle kullanmam gerekecek. Ee, bakalım şöyle. iki bin dokuz yüz seksen Titan Asylum var. Şu an Titan Asylum'luk bir şeyim yok. Alabileceğim de bir şey yok zaten. Ne ki gelmiş? Junkyard yirmi gelmiş. Güzel. Junkyard yirmiyi bu-, bunu yaparım. Bu hafta Tyrannical istemeden yine şey yapıyorum. Tyrannical bosslar zor ama Ty-, e, Junkyard'da bence öyle zorlayacak bir boss yok. İyi oynadığınız sürece şey Junkyard kolay bir yer. Bayağı kolay bir yer. Zep'ler işi çözüyor zaten. Şimdi hemen bakalım. Bu ses umarım kayıtta, kayıttaymış. Tamam, çok şükür. Bu karakterim altta kalmış. Geminin orada. O yüzden uçacağız şöyle bir.
Evet, hemen bakalım. on altı bin Echoes of Ny'alothan var. Bugün yine gelecek. on sekiz bine çıkacak. Yani bu ne demek oluyor? Versa üçlerin hepsini alacağım. Hepsi geliyor Versa'ların. Mesela şu yüzde dokuz Versa'mı değiştireceğim ki zaten bunu şu ayakkabıyla değiştireceğim. dört yüz yetmiş beş Versa Master ile değiştireceğim. Çünkü bu kadar crit'e ihtiyacım yok. yüzde yirmi altı crit birazcık fazla ve, e, Mastery'den dolayı, Mastery'm az olduğundan dolayı zorluyor beni. O yüzden şu parçaya Versa on iki takacağım ve onu koyacağım. E, Gemide slotunu açarız artık. O hani çok önemli değil. elli Versa olmayı versin o kadar. Tabii şimdi buradan ne çıkacak o da önemli. Belki buradan çıkacak Versa on iki. Eldiven dört yüz yetmiş beş. Çağırdık. Ve Versa Mastery fena değil. Gerçekten söylüyorum, fena değil. Hatta güzel bir parça diyebilirim. Yani Versa Mastery zaten şu, e, şunun daha iyisi. Yani Leech hariç daha iyisi. Bu parçayı kullanacağım. Yani yüzde yüz kullanacağım. Hatta şöyle ayırayım şuraya. Şunu da şuraya koyayım. Bu ikisi güzel. Twilight bir geldi. Ya şunun yerine Twilight üç gelse inanılmaz iyi olurdu. Twilight üçü de kaçırdım. De on beş bindi yani onu vermek istemedim. on yedi bin Titan Residuum oldu. yirmi bine yine geliyoruz. Ne alacağız bakalım. Yani hiçbir şeye ihtiyacım yok ama bakarız. Oradan alınabileceklerden hiçbir şeye ihtiyacı yok bu karakterin. Echoes of Ny'alota'sı da on sekiz bin dört yüz kırk dokuz olmuş. Umarım en yakın zamanda şeyi de getirir. Hani wow, e, Corruption mesela Echoes of Ny'alotha bu karakterimle çok böyle alacağım bir şey yok ama alt karakterimle var. Bu karakterimden alıp alt karakterime atma da gelirse zaten Shadowlands artık dört beş ay gibi bir şey var. Hani en azından insanlar keyif alarak son son content'in sonunu oynasınlar bari. Yani hala böyle garip garip Echoing Void'ler falan çıkıyor çünkü. Saçma saçma. Şimdi hızlıca Corruption Vendor'una da gideyim. Corruption'lara bakalım. Bunların döngüsünün oluştuğu bir Google dokümanı var. Onu aşağıya bırakacağım açıklamalara. Haftalık WoW F X'lerini de, e, yine açıklamalara bırakacağım linki. Oradan o iki linkten işinize yarayacaktır eminim yani. Ineffable Truth var. Bu aslında bunu Warrior'ıma da alabilirim. Ee, Versa dedim ama bunu da alabilirim. İşe yarıyor Warrior tanklarda. Paladin, Holy Paladin'ler kaçırmayın. Direkt bisiniz. İnanılmaz iyi. Yani çok çok iyi. Her parçanızı zaten bunu kullanıyorsunuz. Strike Through bir galiba bu. Bunun çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Mind Flay üç bence artık kalmadı gibi bir şey. İşte Infinite Star oynamıyorsanız belki, e, raid'lerde iyi olabilir. Expedient üç, Haste üç işte bahsettiğim. Kesinlikle bunu kaçırmayın. Warlock'lar, e, Hunter'lar.
Masterful iki, bunu da mage'ler e, eğer ki hani Echoes of Ny'alothan'ınız çok yoksa ve kasamayacağınızı düşünüyorsanız, işte beş K ya da Masterful üçe kadar işte alamayacağınızı düşünüyorsanız bunu alın. Fena değil yani, iki tane Masterful iki de iyi. Ve bunun da işe yarayacağını düşünüyorum. Master Proc. Hani şu anda birini almak worth müdür sanmıyorum. Güzel. Yani Versa üç dediğim gibi cumartesi gelecek. Şu anda Haste üç popüler. Herkes zaten büyük ihtimalle Haste üç için, bur- için burada. Şu Warlock da büyük ihtimalle Haste alıyordur. Düşünüyordur ya da öyle söyleyeyim. Çünkü daha eşyaları çok iyi değilmiş. Evet, şurada hızlıca her zamanki yerimize geldik. Hızlıca dungeonlarımız nasılmış bakalım. Tyrannical. Bosslar zor. Add'ler kolay. Bursting var. Add'ler aynı anda öldüğünde stack birikiyor ve bu size canınızın yüzde on dördünden vuruyor. Yani max canınızın yüzde on dördü kadar vuruyor. Necrotic var. Tamamen tank ability'si. Yani e, üstünüze stack birikiyor ve bu stack sizin e, aldığınız damage'ı arttırıyor. Üstüne pardon damage vuruyor. Hayır hayır. Aldığınız damage'ı arttırıyor. Üstüne de healing alamıyorsunuz bu e, necrotic stack'leri üstünüzde biriktiğinde. O yüzden iyi oynamanız gerekiyor. Yani hatta perfect oynamanız lazım ki sıkıntı yaşamayın. İşte stacklerinizi biriktir, bitirmeden yeni pack'e girerseniz üstünüze yeni stack birikir. O yüzden ring çok önemli. Evet, ring kullandım şu anda. <laughs> Gördüğünüz ringimi. E, statüde kalmış. Ring kullanmanızı öneriyorum. Monk tanklar, e, Warrior'larda Heroic Leap, Demon Hunter'larda aynı şekilde Leap. E, yani birçok karakterde aslında zaten bu catch up hani mekaniği var, uzaklaşma mekaniği var. Onların hepsini kullanmanız lazım. Bu char'ıma yine Waycrest Manor yirmi bir gelmiş. Artık bana oyun yap diyor. Waycrest'te geçen hafta da geldi. Yapamadım ben kendi key'imi. Bu hafta yine yap lütfen diye yollamışlar. Teşekkür ederim. Şöyle göstereyim onu da. Bunu kullandığınızda add'ler şurada kalacağı için şurada biriken stack'inizi sıfırlayabiliyorsunuz. O yüzden bunu çok iyi zamanda kullanmanız lazım. otuz stack üstünü almamaya çalışın. Öyle söyleyeyim. otuz stack üstünü almamaya çalışın. Çünkü aldığınızda o stack size ölümcül olabiliyor. Ee, zor bir hafta. Bence öyle kolay bir hafta değil. Yani çok push, rahat push'un olacağı bir hafta olduğunu düşünmüyorum. Ama diğer gelecek haftalara göre de biraz daha kolay bir hafta gibi görüyorum. Tyrannical olmasa hatta baya baya kolay bir hafta. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Content'in yavaşça sonuna geliyoruz. Shadowlands'ta daha fazla içerik üretmeye sıfırdan kastıya, kasacağımız için her kastığımda video yüklemeye çalışacağım. Shadowlands'ta özellikle kanal daha fazla aktif olacak. Buna eminim yani. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.